Dila. İyi akşamlar. Ne okuyorsun?
Çocuk oldum. Sonra ağladım. Yağmur bile beni ayıpladı. Söz dedim. Söz verdim. Ruhumu gömdüğüm yer hala belli. Güneşi özledim. Sonra seni. Keşke gölgesine razı bir fesleğen olaydım. En son onu okuyordum.
Fesleğen demişken, bütün gün çayır çimen gezip çiçek mi topladın sen?
Selçuk getirmiş.
Selçuk getirmiş. Bu çocukta astigmat mı var ya? Parmağındakini görmüyor mu?
Medeni biri olmak senin kalemin değil tabii. Doğru.
Her gün daha iyiye gidiyorsun maşallah.
İyiyim iyiyim çok şükür.
Şunu al üstüne.
Belinde silahla mı dolaşıyorsun artık?
Mecburiyetten. Acıktın mı? Ben de acıktım baya. Bir şey yapayım, hazırlayayım da yiyelim beraber.
Kuzgun, bana iyi davranmak zorunda değilsin.
Kıymalı yapıyorum makarnayı.
Borçlu da değilsin.
Acı da koyayım böyle güzel olur. Fark eder mi?
Seni korumaya çalışmadım. O anın etkisiyle yani refleks olarak atladım önüne.
E tamam o zaman ben hazırlayınca gelirsin sen de.
Tamam ciğerim, sen dediklerimi yap. Gerisi bende. Şu Bora'yı bir halledelim. Döneriz rutine. Hadi yarın konuşuruz. Eyvallah.
Kafasına koymuş Derviş Baba. Behram karşısına çıkmazsa durmayacak. Ne yapacaksın?
Afiyet olsun.
Bora'ya ne yapacaksın?
Hadi ye soğutmadan.
Yapma Kuzgun. Kimseye zarar verme ne olur. Bora'ya bile.
Ya ölüyordun ya ölüyordun Dila. Hala onu mu koruyorsun?
Koruduğum o değil.
Hadi yesene.
İştahım kaçtı.
Tamam hadi benim de boğazıma diz.
Elini kana bulamaya niye bu kadar heveslisin?
Yanlış. Hayatta kalmaya çalışıyorum ben. Pamuğu erkenden tıkamasınlar diye.
Doğru bir hayat yaşayabilirsin ama. Her şey yoluna girip de biz boşandığımız zaman gerçek bir ailen olabilir. İstediğin gibi. Sevdiğin bir karın olabilir. Belki çocukların olur. O yüzden yapma. Babama benzemek zorunda değilsin. Daha çok geç olmadan kendini kurtarmaya bak.
Benim hesaplarım daha bitmedi. Boşuna tüketme nefesini.
Afiyet olsun. Makarna için sana.
Alo. Kuzgun'un bir planı var Kudret. Tam olarak ne bilmiyorum ama başını derde soksun istemiyorum. Hele benim yüzümden birilerinin zarar görmesini asla istemiyorum.
Telefonla mı konuşuyordun?
Evet.
Senin niye iki telefonun var ya?
Bu seni niye ilgilendiriyor Kuzgun?
Öyle ya da böyle karımsın.
Öyle ya da böyle formaliteyim senin için, değil mi?
Hayatında biri falan varsa tövbe estağfurullah.
Ne yaparsın? Boşar mısın beni? İyi geceler.